Bu tehdidin bizde hiçbir karşılığı, hiçbir hükmü yok.
Bizler hiçbir zaman e, taviz vermeyeceğiz.
Türkiye'nin milli kanalı Ulusal Kanal, terör örgütü P K K P J A K'ın tehdidini yanıtsız bırakmadı. Tehdit e-postaları yargıya taşındı.
Sorumluların yargılanması ve hakim karşısına çıkartılmasını istedik. Terör örgütüne karşı, onun patronlarına karşı Ulusal Kanal yayın çizgisini sürdürecek.
Devlet herkese sahip çıkıyor. Canımızı ülkenin bütünlüğüne feda ederiz e, ve bundan da mutluluk duyarız.
P K K P J A K gönderdiği elektronik postalarla derin mevzu programının kaldırılmasını istemişti. Programı kaldırmayacağını ilan eden Ulusal Kanal, sorumluların bulunması ve yargı önüne çıkarılması için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu.
Bundan sonra da terörün ezilmesi için, H D P'nin kapatılması için, Diyarbakır'daki annelerimizin evlatlarına kavuşması için, yani Türkiye'yi böldürtmemek için her türlü yayıncılık politikamızı kararlılıkla sürdüreceğiz.
Terörle mücadelede daha fazla araştırmalarla, daha fazla çalışmalarla televizyonlara çıkıp ve e, halka daha fazla e, bilgiler e, aktaracağız.